E, Turex e, turizm şirketi zannedersem.
Evet, evet.
E, yani e, kağıt elli liralardan falan inmiş aşağı diye biliyorum. Bir dakika bakalım nerede bu?
Evet. Evet.
Öyleydi galiba. Tüpraş nerede? Tüpraş'ın hemen altında bir yerlerde yer alır.
Servisçilik yapıyor hocam.
Evet, şurada, şuralarda bir yerde dokuz lira. elli liradan geldi diye biliyorum. E tabii işte almış buradan götürmüş. Ondan sonra patır kütür aşağı. Kağıt yukarı giden piyasada hala on liranın altına gidiyor. Yani düşün. E burada alanlar, burada alanlar maalesef büyük zarar etmiştir.
Evet.
Kar edeceğim diye gidip yani avlanmaya gidip av, avlanmışlardır. Avlanma, avcı olmaya niyetlenip maalesef av olmuşlar herhalde. Yani şuradan taban, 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 maban, ondan sonra nokta, alışveriş çakı, çıkamazsın malı da aşağıya doğru sürükleniyorsun. Çıkmaya kalktığında on iki lira. E, kırk elli liradan almış.